Komisyon üyesiydi. Alt komisyon başkanı bendim. Daha
Peki izninizle Sayın Gülüm. Buyurunuz Sayın Özkaya.
Sonra konuşayım.
Buyurunuz Sayın Özkaya.
Sayın Başkanım, saygıdeğer milletvekillerimiz, dokunulmazlıkla ilgili alt komisyon başkanı bendim. Sayın Gülüm de komisyonun üyesiydi. Beş milletvekili olarak komisyonda görev yaptık. C H P'den Sayın Ali Mahir Başaran. Şimdi bu davada dokunulmazlıkla ilgili mahkemenin gizlilik kararı var. Ankara Sulh Ceza Mahkemesi'nin dosyayla ilgili gizlilik kararı var. Biz uzunca tartıştık. Bir şahsın her iki tarafın da maddi ve manevi haklarını ihlal edebilecek bir durum. Dokunulmazlık kaldırılır veya kaldırılmaz. Mahkemenin gizlilik kararı verdiği bir dosyaya ancak o soruşturmayı yürütenler görebilir. Anayasa Komisyonu, Karma Komisyon'a geldi. Alt komisyon kuruldu. Alt komisyonda bunu da tartıştık. Çünkü iç tüzükte, ceza usulde açık net bir hüküm yok. Diyelim ki dokunulmazlık kaldırılmasın diyeceğiz. Neden herkes her konuyu öğrensin? O zaman arkadaşlarımızla müzakere ettikten sonra dedik ki hiç kimseye evrakların ben dahi fotokopisini almayacağım komisyon başkanı olarak. Buyurun gelin. Komisyon odasında istediğiniz her belgeyi inceleyin. Bakın, görün ve ondan sonra da karar verelim. Ertesi gün, hatta iki gün, üç gün süre verdim. Pazartesi gününe kadar inceleyin. Pazartesi günü toplantı yaptık. Toplantıda, toplantıda dedim ki yol haritasını belirleyelim. Ne yapacağız? Nasıl davranacağız? Pazartesi günü de bu kişinin dinlenmesine karar verdik. yüz otuz ikinci madde tanık dinlenemez diyor. Söz konusu kişi mağdur ve münhasıran bu kişinin ifadesine göre karar vereceğiz. Aradan bir yıl geçmiş, başka bir delil yok. Milletvekilinin dokunulmazlığın kaldırması gibi temel bir konuda biz evrak üzerindeki eksik alınmış bir beyana mı dayanmalıyız? Yoksa gerçekten konuyu öğrenip bu dokunulmazlığı, meclisin saygınlığını korumamız mı gerekir? Burada milletvekilleri Sayın Gülüm'ün açık ve net bir şekilde dinleyemezsiniz demedi. Sayın Ali Mahir Başarar da evet burada faydalı var dedi. Hep beraber dinledik. Dinlediğimizde kimseye söylemedik. Hızlı bir şekilde dinledik ve rapor oluştu.
Teşekkür ediyoruz Sayın Özkaya. Teşekkür ediyoruz. Lütfen. Daha önce de bu konu bakın bitmiş bir konuyu biz tekraren tekraren konuştuk. Buyurunuz peki.
Başkana ve sözcüye verilmiştir rapor yazmak. Buna rağmen Sayın Gülüm'le konuştuk ve odama geldi. Bir buçuk saate yakın hazırladığımız taslağı müzakere ettik. Kişi hakkı ihlali olabilecek konuları çıkarttık.
Ve anlaştık. Bana dedi ki beş dört sayfa çok fazla, aradan on bir sayfa muhalefet şerhi değil ek görüş getirdi. Bunların büyük kısmı bin dokuz yüz altmıştan başlıyor iki bin yirmiye kadarki olaylar. Kendisine dedim ki bu konuda konuşulmayan, dosyada olmayan hiçbir konuyu buraya almam. Ben bu konunun yetkilisiyim. İç tüzük bu yetkiyi bana vermiş. Ve hukuk içindeki her şeyi buraya alırız. Bunun dışındaki almayız. Buna göre raporumuzu tanzim ettik. Bence dört dörtlük bir iş yaptık. Hak ve hukuka saygılı davrandık. Kişilik haklarını koruduk. Bundan sonra kısmı mahkemelerin kısmı, biz bize düşen ismini, işimizi ceza muhakemeleri kanunu ve iç tüzüğe uygun olarak yaptığımızı düşünüyorum. Yüce Meclis'i saygıyla selamlıyorum.